Arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da takipçi nasıl arttırabiliriz bunu anlatacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Sizlere açıklama kısmında bir tane link bıraktım. Bu linke tıklıyorsunuz ve karşınıza anabayiniz nokta com geliyor. Buradan bir hesabımıza kayıt ol yerine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra kullanıcı adınız, mail adresiniz, telefon numaranız ve şifrenizi sizden istiyor. Yani buraya kullanıcı bilgilerinizi yeni bir şekilde giriyorsunuz. Sonra ben robot değilim deyip kullanıcı sözleşmesini kabul edip kaydınızı oluyorsunuz arkadaşlar. Benim zaten kaydım var. Bu arada videomuza geçmeden önce arkadaşlar sizlere bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar aranızdan beş kişiye Instagram'da, TikTok'ta veya YouTube'da bin tane takipçi göndereceğiz. Tek yapmanız gereken şey videomuza beğenmek, yoruma ben yazmak ve kanala abone olmak arkadaşlar. O zaman videomuza başlıyoruz. Ben kayıt olduktan sonra arkadaşlar zaten benim kaydım vardı. Ben girişimi şimdi burayı yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda girişimizi sitemizde yapmış bulunmaktayız. Bakın arkadaşlar, bu siteye ilk geldiğiniz zaman buradan bakiye ekle kısmına tıklayarak ödeme yönteminden buraya buraya bakiye eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, Bitcoin, e, internet üzerinden ve Papara üzerinden bu siteye ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Benim daha önce yapmış olduğum ödemelerimi şu anda ekranımda zaten görüyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Ekstra olarak da arkadaşlar zaten buradan üç noktaya tıklayarak satış ortaklığı diyerek de e, mesela buradan da arkadaşlar link, link paylaşarak yani ref, bu siteye insanları getirerek de buradan bakiye kazanabilirsiniz. Örnek veriyorum, benim davet linkim, referans linkimi ben kopyalayıp birisine attığım zaman o atmış olduğum kişi benim linkim sayesinde bu siteye gelip kayıt olup bakiye eklerse eklemiş olduğu her bakiyeden ben yüzde beş komisyon kazanıyorum. Siz de bu şekilde yaparak referanslarınızdan kazanabilirsiniz. E, toplam dört bin altı yüz kişi getirmişim. Bundan iki yüz on tanesi bu siteye gelip kayıt olup bakiye ekledikleri için ben bin altmış iki lira kazanmışım. Mevcut kazançlar kısmı on T L olunca çekim talebi veriyorsunuz. Aşağıda zaten çekim taleplerimi de görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar daha önce yapmış olduğum siparişlerimi de sizlere göstereyim. Şöyle daha önce yapmış olduğum siparişler üç yüz dört yüz tane var arkadaşlar. Bir sıkıntı yaşadığım zaman destek merkezinden de halledebiliyorum ama ben hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamıyorum arkadaşlar. Bakın bu görüyorsunuz. Ekstra olarak da arkadaşlar yeni sipariş kısmından sipariş nasıl verirsiniz onu anlatmadan önce Instagram hesabıma geliyorum. Bakın bu benim Instagram hesabım. Hesabım gizli hesap arkadaşlar. Hesabımı şöyle bir herkese açık yapıyorum. Evet. Takipçimiz otuz yedi bin sekiz yüz. Beğenmelerimiz, beğenilerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hesabımıza bir takipçi gönderelim. Biz Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Twitch her şey var arkadaşlar. Instagram'da takipçi alalım.
Mesela bakın şimdi. Ee, arkadaşlar mesela bin takipçi dört liraymış. Bu yabancı takipçi. Türk takipçi almayacağım. İstiyorsanız Türk takipçi alalım. bin tane Türk takipçi altı liraymış. Şimdi bakın arkadaşlar. Ee, videoda olduğum bakın dört lira olan on dakika sonra geliyor. yedi buçuk on lira olanlar arkadaşlar anlık geliyor. Yani iki dakika içinde geliyor. Ben videoda olduğum için bunlardan alacağım arkadaşlar. Nicklerine kullanıcı ismimi koyuyorum. Miktar olarak da mesela bin tane diyor. Ben bin tane almayacağım arkadaşlar. yüz tane alacağım siz, sizin görmeniz amaçlı. Evet, yüz tane takipçimizi sipariş verdik arkadaşlar. Siparişlerimiz yerinden de kontrol edebiliyoruz. Bekliyor diyor. Arkadaşlar şöyle bir bakıyoruz. Bakın size gelen takipçi göstereceğim. Evet, şu an gelmeye başladılar görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu anda evet altı gün önce yine takipçi göndermişim arkadaşlar. Evet, bir dakika önce takipçilerimiz gelmeye zaten başlamış. Şimdi arkadaşlar siparişlerim kısmından bekliyordu. Yani siparişimi şu anda tamamlamadı. Birazdan tamamlanacak. Arkadaşlar şimdi Instagram hesabıma geliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda hesabımıza takipçilerimiz gelmiş. Evet arkadaşlar görmüş üç dakika, üç dakika, iki dakika, iki dakika. Size söylemiştim arkadaşlar en geç iki dakika içinde bakın otuz yedi bin sekiz yüzden otuz yedi bin dokuz yüze yükseldi. Şu şekilde arkadaşlar zaten ben e, hesabıma geri geldiğim zaman. Şimdi bakın arkadaşlar anabayiniz nokta com gerçekten çok kaliteli, gerçekten çok e, destek veren bir sitedir arkadaşlar. Yani kategori kısmına geldiğim zaman da zaten Instagram, YouTube, TikTok, Twitter, Facebook, yani Telegram, Discord, Like, Twitch, yani Snapchat hepsi var. Bir sıkıntı yaşadığınız zaman tekrar söylüyorum. Destek merkezine ulaşabiliyorsunuz. Bakiye eklemek için arkadaşlar bakiye ekle kısmına gelip buradan ödeme yönteminizi seçerek güzel, e, güzel şekilde bakiyenizi yükleyebiliyorsunuz. Güvenilir bir sitedir yani. beş yüz liralık üzeri ödemelerde yüzde on bonus da veriyor arkadaşlar. Size haberiniz olsun. Yani bu sitenin açıklama kısmında linki var arkadaşlar. Bu arada şimdi sorabilirsiniz abi YouTube abone ne kadar diye. E, bin tane YouTube abonesinin fiyatı arkadaşlar on yedi lira. bin tane. Bakın bin tane. YouTube Short izlenme bin görüntülenmenin fiyatı on liraymış. E, beğeni, dislike bin tane on liraymış. Canlı yayın izlenme bin kişi yüz on altı lira. YouTube tabi arkadaşlar bu. Yani izlenmenizi yarayabilir. Hani YouTube'da izlenmeye geçmek istiyorsanız YouTube dört bin saat izlenme seksen bin liraymış. Bakın. Yani Twitter'da beğeni, Twitter'da takipçi. bin tane Twitter takipçisi yirmi iki lira. E çok uygun bir site arkadaşlar. Diğer sitelerde hani yüz lira olan şey bu sitede yirmi lira, otuz lira gibi size söyleyebilirim. Hani bu sitenin açıklama kısmında linki de var arkadaşlar. Sizler de bu siteye gelerek geleceğin yeni fenomeni olabilirsiniz. Bu videomuzu beğenip yoruma ben yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi, iyi günler.